Şimdi bizde bol miktarda eroin var.
Bizde,
Bizde, bizde haram süt arıyoruz biz kardeşim.
Onları Torbaladık tamam mı biz?
Bol miktarda şerefsiz var.
Bahattin?
Olur.
Şimdi biz onları torbaladık ama dağıtımını yapamıyoruz. İmalatını yapıyoruz. Yeri geliyor ithalat, yeri geliyor ihracat.
Dur,
Ama dağıtımında sıkıntı yaşıyoruz Bahattin.
O, olur.
Olur mu? Tamam kardeşim, Ben sana ulaşacağım.
Olur.
Rast kardeşim bir beş dakika kafanı siktik de kusura bakma.
Yok estağfurullah.
Capço.
Rutki Metin Çekin şimdiden.
Biliyorum abi.
Rehineler görmesin diğer.
Tamam tam Capço biliyorum abi. Böyle bir şeyler saçmaladım ya.
Evet, hoş geldiniz.
Telsizimi kapatabilir miyim? Kafamı siktiler de.
O da olumlu.
Kapatabilirsin.
Olumlu.
Hoş geldiniz.
Peki araçlar duruyor değil mi? Yanında yanında.
Olumlu.
Polis geldi.
Tamam, daha telsiz kullanmıyorum.
Çocuğa yaş kaçtı
Çıkarken haber vereceğim.
Okey okey.
Yardım edin.
Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar, Los Santos Polis Departmanı. Amir Niko.
Los Santos Şerefsiz Departmanı'ndan ben Tezcan.
Rütbeniz nedir Tezcan Bey?
Ağır şerefsiz.
Ağır şerefsiz.
O- Or şerefsiz.
Daha üst rütbeniz var mı peki?
Yani anca bu kadar oldu. Bugünlük bu kadar.
Anladım.
Yeterli olur mu?
Olur olur.
Ne kadar?
Rehinelerle konuşabilir miyiz arkadaşlar?
Rehineler konuşmak ister misiniz çocuklar?
Konuşmak isteriz abi.
Olur.
Ee, arkadaşlar size herhangi bir şekilde fiziksel, psikolojik bir zararda bulundu mu soyguncu beyler?
Psikolojik bir zararda bulundular.
Bana bulunmadı kimse bir zararda.
Dinliyorum.
Göççüler Derneği'nin başkanı tarafından kaçırılmış bulunmaktayım.
Olumlu.
Bu ne demek lan?
Kendimi pek güvende hissetmiyorum, arka tarafım pek kendini güvende hissetmiyor.
M burada bir gizli düğme daha var.
O zaman şöyle yapalım.
Olduğum yerde ona basıyorum.
Sen- Sen
O zaman fiziksel bir temasta bulundular.
yok. Yok bir dakika.
Fiziksel değil.
Sen daha daha bulunmadık öyle bir şey.
Bir dakika.
Daha değil.
Zabahattin.
Efendim abi.
yüz seksen derece bir dönebilir misin acaba?
Döndüm abi.
Şu anda götün güvende.
Evet, güvende şu anda. Teşekkür ederim her şey için.
Ne demek?
Ben çöküyorum abi. Başka bir hoş heyecan'a gerek.
Evet, kolay gelsin.
Rehineler isim neydi?
Rust White.
Rust White. Diğer arkadaş.
Bahattin Kantin.
Zabahattin.
Tamamdır.
Ya Zabahattin değil be abi.
Bahattin.
O kim amına koyayım?
Evet şimdi Tezcan. Bu yaptığınız işin normale göre büyük büyük bir orospu çocukluğu olduğunun farkındasınız değil mi?
Ne oldu, çok mağara oldu, pardon pardon.
Biraz ağır mı oldu acaba?
Ama şimdi çok ağır konuştunuz ya, şerefsiz departmanı falan filan dedim, herhalde bunlarla böyle konuşacağız.
Dolar.
Ama böyle olmuyor ki.
Çok duygusala bağladı ya.
Aa,
Ben gelemiyorum böyle şeylere.
Memur.
Şimdi arkadaşlar bu yaptığınız olayın e, çok pis kötü kaka bir iş olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Tamam, Bırak ver, çıkarken haber ver, vermi de onda çıkar.
O zaman birazcık daha nazik olayım size karşı. Demek ki bu şekilde ilerleyeceğiz. Ee, neden bunu yapıyorsunuz?
Vur bastıra kolonlar inlesin, sabahlar olmasın memur.
paraya ihtiyacınız var?
Allah.
Her cins var diyorsun ha?
Aranıyor musun lan sen?
Var var.
Oğlum kimler tarafından kaçırılmışız lan?
Beyler burada bir tane polis gibi şeyden gidiyor.
Sizin rütbeniz neydi o departmanda?
Bana mı diyorsun canım?
Doğru.
Bayrak taşıyanı, bayrak taşıyanı.
O var var diyen kimdi?
Var var diyen az önce konuştum zaten.
Oğlum
Öyle yetenekli birisi evet.
kaç kişisiniz lan içeride?
Şeyi unutmayın.
Üç.
Ee, biz polisleri şu rampada vurduktan sonra yukarıya doğru çıkacağız.
üç artı bir, bir kişilik bozukluğu var komiserim.
Aşağı değil.
Biz adam değil miyiz?
Sürekli değişiyor.
Evet.
Tek önemli olan nokta bu yani.
Anladım, anladım. Evet arkadaşlar neden paraya ihtiyacınız var bu kadar?
Annesinin karnında kardeşini yemiş aç oğlan aç.
Yani banka soyacak, banka soyacak kadar ne yaşamış olabilirsiniz ki?
Nasıl bir soru ya?
Evet.
İşte hızlı para.
Hızlı para.
Hmm.
Az yavaş.
Şu an mesela param var benim bir sürü.
O kadar da Heh. Senin şu an paran var. Neydi isim?
Şu an bir sürü param oldu.
Lan benim yok, benim niye yok?
İsmim eee,
Oğlum üç beş bir şey atın lan, on iki bin dolarım var.
Lan benim de yok, benim de yok.
aklıma fake isim gelmedi ya.
Muhittin.
Tamam o zaman orijinalini söyle.
Muhittin, tamam. Orijinal <laughs> söylersem çok kötü şeyler olur burada.
Ha, anladım.
Tamam şöyle yapalım. Ee, Siz bizden herhalde rehine karşılığında ya da biz sizden isteyeceğiz onu, pardon.
Evet.
Kafam karıştı. Biz sizden <laughs> evet. Şimdi birinci rehine karşılığında güvenli çıkış istiyorum.
Heyecanlandı.
Çok kısa bekleyin.
Evet.
Çok kısa bekleyin.
Beni alın, gözünü seveyim ben alın. Gerçekten psikolojim böyle.
Sana bir şey yapmadılar değil mi?
Zabat, sakin ol.
Sizin, sizin işiniz bitti mi?
Anam, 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 anam.
Benim taksi alan abi, taksi çektiler ya.
Ulan sana demiyorum ben. Dur bir dakika. Soyguncu arkadaşlar.
Ben bu Metin Milanov alın bunu.
işiniz bitti mi sizin?
Yap yap evet.
Tamam birazcık bekleteceğiz sizi. Doktor falan gelecek.
Tahmini dakika verebilir misin bana?
Olur. Olur.
Tahmini dakika.
Oh.
Yani dur bakayım.
Ne oluyor?
Yolda amirim. Ben.
Nerede? Askeriyenin orada diyeyim sana. Doktor.
Tamam bir de poz ver bakayım.
Neyin pozu lan?
Anı anı.
Oğlum sana bir anı gösteririm buradan çıkınca, saçma sapan iş yapma, kapat o telefonu.
Verdim.
Ver ver hadi. Bakın bakayım.
Şöyle bir
Cheese.
Şöyle Twitter'a da atayım. Hmm.
Ya atmadım.
Mis, mis.
Ya geldi geldi.
Ave, ave, avele bak. Hemen baktı
Şehre girmeye yakın haber verin. Ege
Sülalem mi?
Ağır oldu.
Abi ben elindeyim, ben elindeyim. Gözünü seveyim yenge.
Niye öyle diyorsun ya?
Abi bir tane deli karakter atsana. Açarım.
Şimdi senin şeyini benden çıkaracak. Arkada önlü.
Dikkatli ol ama onu.
E M S nerede acaba?
<laughs> Cebimde ne bileyim ulan.
Bakın G P S'inizde gözükmez mi?
burada, Burada burada konuşuluyor, konuşuluyor.
Ha,
Beklemeye devam edin. Az kaldı.
Ben Psikolojik, psikolojik bir yardım almam lazım çok acil bir şekilde.
polis şeklinde geliyor.
Ya Bahattin harbi sikeceğim şimdi seni psikolojik bak ya.
Oğlum adamı ne yapıyorsun lan hayırdır?
Çok konuşuyor ya. Sus lan.
Bahattin haklı ama.
Gökçüler Derneği'nin başkanı şey oldu abi.
Kapat lan çeneni. Kapat
Hey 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 sakin sakin.
Hey hey dostum.
Aha. Cama doğru yap bari.
Neyi?
Sana demedim Bahattin. Bahattin her şey ne olur üstüne alınma. Efendim.
Bahattin sus oğlum lan sus lan sus.
Bahattin sen buna bakma devam et böyle.
Biz modun yaptığını yapıyoruz kızamazsın.
Abi zaman istedim dediniz.
Oo, kim çıkarttı lan onu? Duygu olur. Oo. Oo.
Çıkış iznini verebilirmişiz.
Ne kadar kötü.
Yürü.
Rehineyi benim olduğum tarafa benim olduğum tarafa bırakırsınız. Allah'a emanet.
Olur.
Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Resulallah. Cemal nereye gidiyor oğlum Allah'a emanet. Yok yok sen
Şahıslar çıkış yaptı şefim.
bir dakika kırk beş saniye.
Çıkış yaptılar bu arada şefim. Ee, Great Ocean Highway'den şehre doğru gidiyoruz. Araç Sultan. Çaylaklara göre konumlandırma. Çaylaklar, telsiz anonsum geliyor mu? Murat Çaylak, ee, Murat Çaylaklara söyler misin? Ee, şeye gelsinler, Luna Park'ın o tarafa doğru gelsinler Mike'la.
Ee, çaylaklar beni duyabiliyor musunuz? Ee, Luna Park'ın o tarafa doğru gelir misiniz? Mike'la. otuz on bir size iletişime geçemiyor. Ee, ben geçiyorum, bilginiz olsun.
Bir dakika oldu.
Luna Park'ın o tarafa doğru Mike'ı getirir misiniz? Şu an on sekizden başladı paletodan.
Yani
Ee, Nico Victor bir oldu. Kaza yaptı diğeri. Çok iyi oldu bu. Ee, konum attın mı sen bana?
Attım attım attım.
Şu konum doğru mu bir bakın.
Olumlu.
Ee, C Z'lerinizi eline alın.
Doğru, doğru.
Taarruzla sıkmayın adamlara. C Z'yi alın şimdi elinize.
Deagle alsam olur mu?
C Z mi diye. Al al.
Biz biz ne şekilde sıkacağız şimdi oraya?
Kanka, Yukarı çıkacağım, spin atacağım.
oraya sen...
E, cebin içinde mi Arabaların arkasından mı kalacağız?
Arabadan sıkmaya başlayacağız. Hayır hayır. Biz yukarıdan, ben yukarıda spin atacağım. Siz cebi kapıyorsunuz. O girdiğimiz yere. Sonra çatışmaya başlıyoruz.
Tamam. Yukarı çıka çıka şey sıka sıka yukarı çıkıyoruz, okey.
Olumlu.
Sen de şorta geliyorsun.
Hattı nereye yönelttin?
Sen diye doğru şefim. Ee, bu şeyden sola döndük. Tünel çıkışından sola döndük.
Konum bildirelim sürekli. Konum bildirelim biz.
Anlaşıldı.
Route altmış sekizden sola döndük.
Kod atsana, kod at.
İçeride, Route altmış sekizdeyiz.
Kod atsana şu.
Bakamayacak ki. Bakamayacak. Şef bakamayacak, yanında kimse yok.
Yo yo bakar bakar bakar. Hayır, navigasyonda bakar hani o tarafa doğru sürer helikoptere.
Tamam da işaretleyemeyecek ki.
Nasıl işaretleyemesin?
Üzüm yolundan yukarı doğru çıkıyoruz.
Geçin geçin müsait zamanda. Geç geç geç.
Dedim iki tekrardan Victor bir.
Evet,
Hudson konum göndermemiz yeterli mi? Ee, görebiliyor musunuz navigasyona?
Ee, bir tane daha alabilirim son konum.
Tamam, sürekli gönderelim biz.
Çaylaklar, ee, Luna Park tekrardan. Sen de iptal.
Anlaşıldı, Luna Park'ı dönüyor.
Soldan giderlerse tünel var. Sağdan gittiler.
Off-road'dalar. Tekrar on-road.
İleriden sola dönerlerse tünel var.
Yolla konum yine.
Okey okey.
Mike Luna Park bölgesine geldi.
Ölmediler.
Şehre giriş yapıyoruz.
Ne kadar yolumuz kaldı?
Vinewood'un oradayız.
Az kaldı.
Zengin evlerin bulunduğu mahalledeyiz, ara sokaklarda. Konum bildirelim Şükrü.
Ufak bir on elli yaptılar.
Atın tepenizde.
Ee, çok yakınız birbirimize Victor durumlara.
Gri bir sultan, dört kişilik Hudson görüşünüz olması gerekiyor şu anda.
Uzunlarım açık atsın. Victor bir.
Olumlu görüşüm var. Çok telsiz kullanamıyorum, bilginiz olsun. Araçta kaç kişi var?
üç üç.
Belki oradakiler hazır değildir, ne bileyim.
İşte anladın mı? Ben de onu diyorum.
Hı hı.
Helikopterden de çekinmiyorlar.
S M C'm var değil mi?
Yalnız ikiden girerse geniş alır. Seni görür buradan.
Giriyorum.
Gir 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 gir.
Bir girdi. Bekle. İki girmedi. Girmedi. Girdi mi? Devam et.
İn in in.
İn in in. İnin para.
Arkamızda arkamızda da var.
Aa. Çok kötüyüm ben. Yani. yani.
Git çek çek.
Düştü bir, düştü bir.
Yiyorum. Helal helal helal.
Yukarı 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 gel
yukarı gelin yukarı gelin yukarı gelin yukarı gelin yukarı
Çok kötüyüm ben, çok kötüyüm. Koruyun ben aşağıda. Bekleyin ben. Ah.
Yukarıdalar, geri gelin geri gelin. Bas ya da bas.
Bas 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 aldık aldık aldık.
Bas bas.
Ay maşallah.
Bas ona S M G.
Düştü düştü. Çok kötüyüm çok kötüyüm çok kötü.
Yukarıda yukarıda yukarıdakine gel.
Duygu var duygu var.
Ee,
gel, gel kaçış yerimize gidebiliriz şu an.
Beni koruyun aşağı, beni koruyun. Beni koruyun, beni koruyun.
Yukarıda, yukarıda, yukarıda tek.
Aşağı. Aşağı bak, zırh basıyorum. Ee, zırh değiştiriyorum.
Çok kötüyüm ben, çok.
Yukarıda tek.
Yukarıda iki kişi var, iki kişi var yukarıda.
Önümde, önümde, hepsi önümde.
Duyguyu vurdunuz mu? Duyguyu vur.
Çelik yelek giyiyorum.
Konum ver, konum ver.
yukarıda Duygu vardı.
Tamam, konum ver, vermi
Zırh giyemiyorum.
Otoparka giriş yeri. Bir tane daha düştü.
Yukarıda, yukarıda, kaç, kaçış noktamızda, kaçış noktamızda yukarıda balkondalar.
Yukarıdakine beraber, yukarıdakine beraber.
Dışarıdan arkalayayım mı?
Zırh basacağım.
Duygu var bak.
Yelek, yelek yukarıya, yukarıya, yukarıda P Ee, şu otoparkın çıkışına gelin.
Yukarıya beraber, yukarıya beraber.
Çıkışına yukarı gelin.
Abi, tersten, tersten basacağız gel.
Tamam, otoparkın girişine gelin. Neredesin?
Düştü bir, düştü bir.
Gel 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 gel.
Ben ben öndeyim, öndeyim.
Gel buradan, gel buradan, gel.
Geri otoparka giriyorum.
Gel gel gel, kovala, benim arkamda üç kişi var. Hayır iyiyiz şu anda, gel. Bu tepeye çıkıyoruz.
iki bin I Q.
Arkanızda geliyor, arkanızdan. Çatıya çıktık bir. İn buradan oğlum, burası neresi amına?
Gel burası, gel.
Şey, buluşmamız lazım beyler.
Yukarı. Arka arka arka.
Kötü.
Çok kişiler. Çok. Yukarıda
İki kişi, iki kişi, iki kişi. Arkamda iki kişi.
Çok kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötüyüm. Yardım lazım.
Önümüzdeler, önümüzdeler.
Çok var lan burada.
Önümüzdeki var. Yelek giymem lazım benim.
Benim de aynı şekilde.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Gel buradan benimle.
yelek giyebiliyorum ne medkit basabiliyorum.
Otoparktayım, neredesiniz?
Kanka ben bir yerde kaldım ya arada.
Otoparka gelin.
Otoparka gel, sağ tarafa bastı. Bekle, gitme gitme bekle.
Ben
Abi, Abi gelsene yanıma.
Yelek lazım, gelin cebe gelin cebe gelin. Cebe gelin. Gel cebe. Yelekteyim.
Burası çok sıkıntı.
Bekle, yelekteyim.
Koru birimiz. Sağdan çıkacağız abi. Büyük ihtimal üçümüz kaldık, sağdan çıkacağız. Sağdan çıktı yukarı. Gelecek.
Düştü düştü.
Sağımız sağımız.
Bas.
Yelekteyim yelekteyim, beni koru.
Biri çok kötü.
Tamam.
Ben, ben de kötüyüm bu arada.
Ben, çok kötüyüm.
Çelik yeleğim yok benim, haberiniz olsun. Sıkıştık bu arada, sıkıştık. Ee, yukarı basalım mı isterseniz? Çelik yeleğim yok abi.
Kaldır elini, kaldır elini.
Ay var da ba basamıyorum, giyemiyorum.
Geliyorlar.
Ay.
Göremiyorum.
Kemal ne tarafta başka?
Otoparka girdiler. Otopark aşağı gidiyorlar.
Anlaşıldı, aşağı geliyorum ben de.
O Girdiğimiz, pusu yediğimiz otopark mı?
Doğrudur amirim.
Aşağısı boş, otoparkın altı boş.
Caddeye çıkış yapmış olabilirler.
Güzel infolar lazım.
Gel benimle, üstü gel benimle. John Kuzey gel.
Ateş alıyorum bir yerden.
Amirim buradalar.
Aşağıda aşağıda otoparkın altı.
Buradan çık.
Mermi geçmiyor demirlerden.
Acil.
Gel, gel saldır gel.
Geldim geldim geldim.
Diğer tamam çıktık biz, çıktık iyiyiz biz çıktık. Üst taraftayız otoparkın.
Bize koşacaklar.
Yeleğimi değiştirmem lazım amirim.
Tamam tamam değiştir.
Üstten girerseniz biz de alttan gireriz.
Üç kişiyiz biz. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Tam sağınızda. Sayın Çoban. Tam
tamam basın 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 basın.
Tam sağ.
Ne oldu? Ha? Bir şey oldu bana.
Burada ne var ya?
Düş.
İçeri gir, mermi geçmiyor içeri.
Burada bir şey var.
O da düştü.
Üstte düştü.
Üstteki ikiliyi ben getiriyorum. Buraya
Oğlum ne oldu bana?
Polis memurlarını alıyorum.
Hüsnü drone'a geç. E, Saldıray dış güvenlik sende.
Herkesi garaja toplayın, girişleri kapatın. Ee, üst rütbeliler herhangi bir şekilde etraftan bir